Selamlar dostlar. Bugün size bir yatırım sitesi olan D C G Capital tanıtıyorum. Dostlarım, siteye giriş yaptığımızda bizleri böyle bir arayüz karşılıyor. Arkadaşlar, siteye kayıt olmak için ilk olarak e-mail adresimizi giriyoruz. Mail adresimizi girdikten sonra login password şifremizi girip payment password tekrardan para çekme şifremizi giriyoruz. Ve en altta invite kodumuzu giriyoruz. Ee, ben daha önceden siteye kayıt olduğum için arkadaşlar şu an hemen siteye giriş yapıyorum. Gördüğünüz üzere siteye giriş yaptık dostlar. Site bizleri böyle bir arayüze karşıladı. C G C G Cloud Capital arkadaşlar. Arkadaşlar, sitemiz bir e, yatırım sitesidir. Gördüğünüz üzere günlük olarak Bitcoin, Ethereum ve Solarium olmak üzere e, hepsinin günlük para birimleri ve değerleri burada mevcut arkadaşlar. Platformda şu anda ortalama beş yüz dokuz bin dolar mevcut arkadaşlar. Bin, e, on sekiz bin sekiz yüz seksen altı tane üyesi mevcut. En aşağıda şu anlık anlık olarak arkadaşlar withdraw yapan kişilerin e, anlık sıralaması gözüküyor arkadaşlar. Gelip burada incelemenizi yapabilirsiniz arkadaşlar. İlk olarak baktığımız zaman arkadaşlar burada şu anda Member Assistant'da benim e, sıfır balansım mevcut arkadaşlar. Hesabıma e, ona göre bir para yatırımı yapacağım biraz sonra. Şu anda yüz dolar geldi. Site bizlere giriş yaptığımızda stake olmak için yüz dolar promosyon veriyor gördüğünüz üzere arkadaşlar. E, benim şu an available balansım sıfır dolar. E, arkadaşlar ilk olarak yapacağımız şey e, sizlere nasıl deposit yapabileceğiniz, yani siteye para aktarımı nasıl yapacaksınız onu göstereceğim. E, dostlarım. Deposit'e geliyorum buradan. Recharge Network diyor gördüğünüz üzere T R C yirmi seçiyorsunuz. Ben beş dolar yatıracağım. beş yazıyorum arkadaşlar. Attention please, recharge address is one time. Please do not repeat recharge demişler. E, buradan continue diyorum arkadaşlar. Gördüğünüz üzere burada şirketin kendi wallet adresini bizi karşıladı şu anda. Bu wallet adrese para yatırım yapacağız. İsterseniz kare kod ile de yatırım yapabiliyorsunuz arkadaşlar. E, ben de video e, şu an hemen otomatik olarak kopyalıyorum buradan ve e, arkadaşlar TronLink hesabıma geçiş yapıyorum. Evet dostlar, şimdi adresi hemen buraya kopyalayacağım. Adresi kopyaladım arkadaşlar. TronLink hemen tekrardan açıyorum. Buradan send diyorum. Adresimi yapıştırıyorum. Next diyorum. Buradan U S T'yi seçip max diyorum. beş dolar yatırıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz üzere siteye. Send diyorum ve benden sekiz tron kesti. Sign dedim. Gördüğünüz üzere transaction submit dedi. Başarılı bir şekilde paramızı arkadaşlar hesabımıza şu anda çektik gördüğünüz üzere. E, şimdi yaklaşık beş on dakika içerisinde hesabımıza paramız gelecek arkadaşlar ve hesaba para geldikten sonra videoya devam edeceğim. Evet dostlar, gördüğünüz üzere beş dolarımız şu an size yüklendi. yüz beş dolarımız mevcut gördüğünüz üzere arkadaşlar. Depozitimizi başarılı bir şekilde history'e girdiğimiz zaman gördüğünüz üzere deposit record'dan beş dolarımızı yatırımını yaptık arkadaşlar. Şimdi sizlere e, available balance'ın beş dolar beş dolar çekebileceğim arkadaşlar. Şöyle bakacak olursak eğer U S T'ye girdiğimizde arkadaşlar e, burada e, D C G Cloud Capital'lar var. Perpetual Pledge'e baktığım zaman arkadaşlar Enter Amount'ta en az beş dolar yatırım biliyormuşuz arkadaşlar. Minimum beş dolarlık bir yatırım yapabiliyormuşuz. Available Quota'da gördüğünüz üzere bakacak olursanız eğer Subscription Amount'ta arkadaşlar. E, Evet dostlar, gördüğünüz üzere U S D T Price'a minimum beş dolarda ben beş dolar yazıyorum buraya. Biraz aşağı iniyorum. E, gördüğünüz üzere arkadaşlar hemen confirm diyorum burada.
Ve subscribe e, succeed dedi arkadaşlar. Gördüğünüz üzere anlık olarak şu anda paramızı katlamayı başardık arkadaşlar. Ve complete diyorum arkadaşlar. Gördüğünüz üzere paramızı yatırımını yaptık arkadaşlar şu anda Perpetual bölümüne. Aşağıda zaten gördüğünüz üzere order liste hemen burada çıktı arkadaşlar beş dolarımız. Ee, arkadaşlar e, ekstra olarak bakacak olursak Flexible Pledge bölümü de var. Flexible Pledge'de de en az yüz dolar yatırarak arkadaşlar yaptığınız yatırımları çok daha fazla uzun süre slotlara ayırabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve günlük olarak sıfır nokta yüzde on beşlik oranla rate alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da önemli bir faktör. Ekstra olarak da periodic pledge mevcut arkadaşlar. Onda da aynı şekilde şu anda benim available balance'ım sıfır nokta yirmi bir gördüğünüz üzere. E, bunda altmış günden yedi yüz yirmi güne kadar arkadaşlar e, customized subscription'lar bulunuyor. altmış günde günlük olarak gördüğünüz üzere yüzde iki nokta birlik bir e, daily rate mevcut. yüz yirmi günde iki buçuğa çıkıyor arkadaşlar günlük rate. yüz seksen günde günlük rate yüzde üç. üç yüz altmış günde yüzde üç buçuk ve yedi yüz yirmi günde ise yüzde dörtlük bir oranla arkadaşlar günlük rate'i mevcut. Gelip buradan e, isterseniz paranızı yatırabilirsiniz ve daha fazlasını kazanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ekstra olarak bakacak olursak eğer biz de arkadaşlar buradan geldiğim zaman gördüğünüz üzere D C G Cloud Capital'da burada benim kendi invite linkim mevcut arkadaşlar. Buradaki kodu e, arkadaşlar invite kodunuzu bölümüne girerken girerseniz kayıt olurken ben de video açıklama kısmına koyacağım. O bu sayede arkadaşlar çok daha fazla e, birlikte ödül kazanabiliriz. E, takımımızı oluşturarak level bir, level iki, level üçe ayrılıyor arkadaşlar. Level bir olan kişinin yaptığı yatırımdan yüzde on, level iki olan kişinin yaptığı yatırımdan yüzde beş ve level üç olan kişinin yaptığı yatırımdan ise yüzde üçlük orandan e, komisyonlar elde edebiliyoruz arkadaşlar. Ben de video açıklama kısmına kendi kare kodumu koyacağım zaten. Oradan ulaşmayı unutmayın arkadaşlar. Otomatik olarak takıma dahil olabilirsiniz. Onun dışında arkadaşlar şu anda gördüğünüz üzere yüz beş nokta kırk iki dolarlık bir oranım mevcut benim. Staking'de beş dolarım mevcut ve available balance'ım sıfır nokta yirmi bir arkadaşlar. Şimdi ilk olarak sizlere nasıl withdraw yapacaksınız onu göstereceğim. Buradan withdraw'a geliyoruz. Ee, arkadaşlar hemen şunu şöyle bir sileyim ben. Ee, bunu da silelim. Burada parayı çekeceğimiz withdraw adresimizi giriyoruz arkadaşlar ve e, yukarıda e, şeye giriyoruz. Available balance'ımızın işte sıfır nokta yirmi birmiş çekebildiğimiz. Adresimizi hemen buraya girelim arkadaşlar. Adresimi giriyorum. Ve security kodumuzu giriyoruz arkadaşlar. Ben hemen security kodumu da giriyorum buraya. Ve arkadaşlar continue diyoruz. Gördüğünüz üzere withdraw password yanlış dedi. Hemen bir daha doğrulayalım. Tekrardan continue diyorum arkadaşlar ve gördüğünüz üzere başarılı bir şekilde paramızı şu anda çektik arkadaşlar. sıfır nokta yirmi bir dolarımızı çektik bulunmaktayız arkadaşlar. Success dedi gördüğünüz üzere. E, adresimize para aktarımımızı gerçekleştirdik dostlarım. E, bu şekilde paranızı başarılı bir şekilde çekim yapabilirsiniz. İsterseniz e, sizlere Binance üzerinden nasıl çekim yapabileceğinizi göstereceğim. Hemen onu da gösterelim arkadaşlar. Buradan arkadaşlar kriptoya girip Matic'e geliyorsunuz. Matic'ten arkadaşlar Polygon'u seçiyorsunuz ve Polygon'u seçtikten sonra buradaki adresi kopyalıyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere şu anda kopyalayamadım. Heh, kopyalandı. Ve hemen e, arkadaşlar hesabımıza geçiş yapıyoruz tekrardan. Gene aynı şekilde buradan withdraw diyorsunuz arkadaşlar ve available balance bölümüne kendi balansınızı giriyorsunuz arkadaşlar. Şöyle ve e, yatıracağınız para miktarını çektikten sonra arkadaşlar şifrenize girip continue'ya bastıktan sonra başarılı bir şekilde withdraw'ınızı gerçekleştiriyorsunuz. Bu şekilde para çekiminizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında account bölümünde burada secret key'iniz ve account'unuz bulunuyor arkadaşlar. E, isterseniz bu şekilde incelemenizi yapabilirsiniz. Customer Service için arkadaşlar buradan tıkladığım zaman da hemen göstereyim sizlere.
E, D C G C Customer Service arkadaşlar. Aklınıza takılan soruları, problemleri çözüme kavuşturmak için buradan ulaşabilirsiniz. Gördüğünüz üzere D C G Cloud Capital arkadaşlar. Buradan onlara ulaşmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Ben de videonun açıklama kısmına zaten linkini koyacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Telegram grupları da aynı şekilde D C G C Official grup arkadaşlar. üç bin üç yüz beş üyeleri ve elli üç online'ları mevcut. Hemen Telegram içerisinden onaylayalım, izleyelim. Bu şekilde arkadaşlar Telegram gruplarına da katılıp e, karşılıklı kişilerle münazaraya girip aklınıza takılan soruları çok daha fazla güvene sokabilirsiniz arkadaşlar. Bu da bu şekilde. Safety bölümünde ise şifrenizi, security password'ınızı ve forget yani pass şifrenizi unutuyorsanız oradan ayarlamalarınızı yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu da önemli bir faktör tabii ki de. Ee, dediğim gibi arkadaşlar invite linkimi videonun açıklama kısmına koyacağım. O invite link üzerinden siteye kayıt olmayı unutmayın arkadaşlar. Buradan da order listelerim şu anda mevcut. Bir günlük arkadaşlar, gelip bakabilirsiniz. Ee, sitemizi gördüğünüz üzere arkadaşlar bu şekilde şu anda. Ee, yani gayet güzel ve kullanılabilir bir siteye mevcut arkadaşlar. Withdraw, Deposit, Account History her şey mevcut. History'ye gelip buradan incelemenizi tavsiye ederim. Çektiğimiz para miktarları burada mevcut arkadaşlar gördüğünüz üzere. Ee, dostlarım umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, sizlere gösterebileceğim her şeyi gösterdiğime inanıyorum. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.